25 yıldır devam eden bu festivali başlatan ve bugüne kadar getiren tüm idarecilere, Kültür Müdürlüğümüzdeki tüm arkadaşlarımıza ve tabii ki de değerli jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinlikler özellikle kültür kentleri için çok kıymetli ve desteklenmesi gereken etkinlikler. O yüzden gördüğüm kalabalıktan, bu sene gördüğüm kalabalıktan çok mutlu oldum. İnşallah daha ileriki yıllarda salonlara sığmaz oluruz.
Al aşkım beni yanına, dalmışım sarhoşluğuna. Bir ömrü senle aşalım, al uçur beni sonsuza. Kaybetmek varsa ne çıkar, aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş, sen yaşamalısın. Ayrılık beter ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.